Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Slither io oyunun, yani yılan oyununun oyunu oynayacağız. Yorumları okudum ben. Bugün yorumlarda arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Gerçek oyuncu değil. Bak o, o oyun ustası neydi mi? Ee, Kartal. Oyun ustası Kartal. O bana yazmış ki bunlar gerçek oyuncu değil. Şimdi görürsünüz. Bana diss atanları onlara meydan okuyorum. Şimdi görürsünüz bak arkadaşlar. Şöyle beş iki. Şöyle beş iki. Bir dakika. beş iki momo. Şunu yapayım. Oyuna girdim. Bak şimdi görürsün abi. İzleyin. Bak şu bir, bu başlangıçta. Görürsün. Arkadaşlar bu videoda çıkıyor muyuz? Like atın, abone olun, videoları beğenin arkadaşlar. Bu zamanlarda oyun videoları beğeniliyor. Yani sadece kanalımda değil yani. Ne? Öldüm. Şöyle interneti kapatalım. Durun arkadaşlar, bekleyin. Şimdi bir daha ölmeyeceğim. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi birinci oluyor muyuz, olmuyor muyuz göreceksiniz. Şöyle. Büyük yılan yok ki hiç. O yeme ağzını. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinir ettiler ya. Orada benim skorumu görüyor ve benim skorumu göre göre ne yazmış? Yani ayıp ya. Benim skorum elli bir bin yedi yüz elli üç. Ya ayıp arkadaşlar ya. O kadar emek veriyorum. Yani onun yaptığına bakın ya. İnşallah siz de onun gibi yapmazsınız değil mi? Çünkü siz siz öyle değilsinizdir umarım. Şöyle yiyelim. Ye. Sen görürsün oğlum. Arkadaşlar bu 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 videoda çıkıyoruz arkadaşlar. Bu videoda çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkıyoruz. Birinciliğe doğru çıkıyoruz. Hop. Bana meydan okuyanlar şimdi görecek. Daha on bin değil yüz bin yapacağım. Bekleyin, bekleyin. yüz bin yapacağım bu videoda. Rekor kıracağım arkadaşlar. Re rekor rekor.
Beni sinir etti ya. Bunlar gerçek oyuncu değil. Arkadaş ya, keşke benim o güzel oynadığım zamanları kaydetseydim şu an YouTube'a. Öyle demezdim. Neyse biz konuyu fazla uzatmayalım arkadaşlar. Bu konunun üzerinde çok durmayalım, konuşmayalım. Yani siz nasılsınız? Siz iyisiniz galiba umarım. Ya da iyi değilsiniz çünkü bu virüs hepimizi hapsetti. İyi olanlar vardır ya, inanıyorum ben. Dur. Şöyle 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 dikkat edelim. Çok konuşmaya dalarsak yoksa kaybederiz. Arkadaşlar bu arada bu bu sez sezonu yani seriyi beğendiyseniz videoya like atıp abone olun. Bir de e, bildirim zillerini açın. Bir de yorumlara yazın. Eğer çok beğendiyseniz. Az kalsın ölüyorduk bak. Şu büyük kırmızı yılan, onu öldüreceğim. Bu çok büyük. Ana birbirlerini öldürdüler. Biri, birisi bana çarptı, diğeri de ona çarptı. <laughs> yirmi bin olduk. Olmadık da yani sayılır. Şimdi oluruz arkadaşlar, bekleyin. Şöyle. Şöyle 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 sar sar. Aa, maviş mi? Maviş, maviş. Arkadaşlar, benim evde kuşum var. Sizin de var mı acaba? Ne biçim soruydu o ya? Vallahi bilmiyorum yani hangi konu üstünde konuşacağım onu da bilmiyorum yani. Konuşsam bile kendi kendime konuşuyorum yani. Allah. Ölmeyelim. Ölmeyelim, başka bir şey yapmıyorum. Arkadaşlar ikinciyiz, gördünüz mü? Görürsün. Görürsünüz arkadaşlar. Bu videoda çıkıyoruz. Çıkmıyor muyuz? Çıkıyoruz tabii ki de. Çıkıyoruz, çıkıyoruz, çıkıyoruz. Ve işim bitti. Bay bay. Hop. Şu sarı e, yılan ne yiyeceğim bir de. Arkadaşlar Türk bayrağı yaptım bir de ben yılanı. Amerikan bayrağı var. Ondan sonra bir ülkenin daha bayrağı var. Bir tek bizim yok. Allah Allah. İki tane bayrak koymuşlar. Bizimkini, bizimkini koymamışlar. Ya da diğer ülkenin bayrağını neden koymamışlar? Anam ölüyorduk lan. Oha, ucuz kurtardık ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinciyiz.
Yani ben o dün dün ben orada oynayamamıştım. Çünkü orada elim alışık değildi. Biraz oynayamamıştım. Serbest bırakmıştım ilk videom olduğu için. İlk seri olduğu için. O yüzden ben birinci olamamıştım. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Hadi hop diyelim. Hani skorumuz el, el, elli bir bin ya. elli bin ya. İşte o skoru geçeceğiz şimdi. Adam hayır. Dönüyorduk. Ya büyük yılan olunca da dönmek zor oluyor arkadaş ya. Bak şu ana benim gibi Türk bayrağı yapan da var. Dur. Arkadaşlar bu arada yılan oyunda benim ismimi görürseniz hiç şaşırmayın çünkü ben hmm. benim gibi bir tane daha böyle e, Türk bayraklı var. Hmm. Türk bayraklı. Kırmızı beyaz. Aa adam ölmüş. Bir dakika. Birisi galiba benim kuyruğuma çarpmış. Hayır. Arkadaş ölmek istemiyorum. Önüme geçecek. Hayır. Ah. Huu. Huu. Hadi bay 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 bay. Hayır. Şu siyah siyah sarıyı yiyeceğim. Oo, ikisini birden. otuz altı biniz. Ya arkadaşlar yani biz gerçek oyuncuyuz arkadaşlar yani. Yani ee, Kartal buradan sana sesleniyorum. Ayıp. Çok ayıp. Çok. Sana çok sinirlendim. Çok ayıp. Gerçekten yani. Skorumuzu görüyorsun. Konuşmaya işte daldım. Allah kahretmesin. Konuşmaya daldım. Allah kahretmesin. Neyse. Kaç dakika olmuş? sekiz dakika. Neyse ya bir video bitirelim artık. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yorumlara yazmayı unutmayın eğer seri hoşunuza gittiyse. Arkadaşlar otuz sekiz bin üç yüz iki skorumuz var. Ama bizim en yüksek skorumuz elli bir bin yedi yüz elli üç. O diğer bölüm elli bir, elli bir bin yedi yüz elli üç skorumuzu geçeceğiz. Merak etmeyin. Geçeceğiz. Bu bölümde böyle. Diğer bölümde daha fazla, diğer bölümde daha fazla, daha fazla, daha fazla öyle öyle ilerleyeceğiz. Merak etmeyin. E, e, iki yüz bin yok iki yüz bin değil. Eğer yüz bin skorumuz olursa arkadaşlar diğer videoda ya da diğer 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 videolarda olursa seriyi bitiriyorum. Eğer seriyi bitirmek istemeyenler varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.